Bizim adayımız Muharrem İnce. Abi ben açıklama yapabilir miyim?
Anayasal hakkımızı kullanmamıza izin vermiyorsunuz.
Bizim evet şu an şu an şu an altılı masa genel altılı masanın önündeyiz.
Anayasal hakkımızı kullanmamıza izin vermiyorsunuz.
Toplantının Abi al şu şahsı.
Tabii ki. Buyurun. Tabii ki abi.
Hükümetin istifa laflarına.
Gerek yok.
Ben anayasal hakkımı kullanmaya geldim.
Gerek yok.
Bir dakika abicim.
Gerek yok. Gerek yok.
Yo abi ben bir dakika. Buradaki bazı arkadaşlar benim e, AK Parti tarafından gönderildiğimi falan da düşünebilir. Ben ne altılı masa diyorum ne Cumhur İttifakı diyorum. Tek yol memleketin zaferi diyorum.
Tamam, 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 tamam.
Kim adına geldiniz?
Tamam, gerek yok, gerek yok.
Kim adına geldiniz?
Hiç kimse adına gelmedik. Biz bağımsız Türk gençleri, Cumhuriyet'in savunucularıyız. Biz Atatürk'ün Bursa Nutku'ndan emir alarak geliyoruz buraya.
Anayasal hakkımız yani. Yanlış.
Anayasal hakkımız şu an bize kullandırılmıyor.
Yaptığınız yanlış bir şey.
Tamam, kimliğinizi al.
Yo abi.
Tamam arkadaşlar, kimliğinizi alabilir miyim?
Bizim sizinle herhangi bir sorunumuz yok.
Kimliğim yanımda değil abi.
Dur lan bir şey yapmadım ama.
Tamam, yanımızdaki boşları hemen verelim.
Şu an bunların basına açık yapılması doğru mu abi?
E sen basına
Yok ben basına açık yapabilirim.
Tamam, anayasal hakkımız tamam, arayabiliriz.
Aram, aranmanın basına açık yapılması şu an doğru değil.
Adamlar görevini yapıyor abi. Tamam.
Bir dakika gel.
Tamam, şunları alalım abi. Tamam, al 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 al.
Bizim adayımız Muharrem İnce yazıyor abi.
Al, al. Basın mensubu arkadaşlar, bir müsaade edelim.
Adımı söyleyeyim abi. Adımı da söyleyebilirim.
Lütfen.
Ali Kaan Yıldırım ben.
Gökten değil mi benimki de abi?
Tamam arkadaşlar. Tamam hadi yeter arkadaşlar. Tamam. Herkes çıksın.
Öğrenciyiz abi.
Nerede?
Ben lise mezunuyuz, üniversite sınavına çalışıyoruz.
Ya baksana.
Üniversite. Tamam.
Ya biraz kapalı bir alan
Efendim abi?
Yani, yani.
Üzerimizde olmuyor.
Üzerimizde hiçbir şey yok.
Üzerimizde hiçbir şey yok abi.
Olmuyor basın önünde.
Arkadaşlar bir kapalı
Ha şöyle bakar
Öyle olmuyor. Bir alır
bir
mısınız?
mısınız bir?
Bu arkadaşlardan biz şikayetçi değiliz.
Tamam
Hiçbir
Yok yok
hocam.
şey yok.
ondan değil.
Bu arkadaşlar bir tam bir saniye ben bir şey söyleyeyim.
Biz emniyet yönünden değerlendiriyoruz. Buyurun, buyurun.
Bizim adayımız Muharrem İnce yazsın.
Fikrini beyan etmiş. Ben ben bir saniye kardeşim, bir saniye. Programın organizatörüyüm.
Tamam.
Saadet Partisi açısından. Bir sıkıntı yok.
Tamam.
Arkadaşlar fikirlerini beyan etmişler.
Tamam.
Bir sıkıntı yok.
Tamam.
Şikayetimiz yok. Arkadaşlar bir taşkınlık oluşturmuyorlar. Şu an e, biz onlardan da rica ediyoruz.
Evet biz pankart eylem hakkımızı icra etmeye geldik buraya, evet.
Tamam, rica ediyoruz. Bir şey söylediniz. Şimdi de e, toplantının tamam.
Ha biz zaten pankartımızı açıp fotoğrafımızı çekip
Aynen, pankartımız açıp gidecektik zaten.
Yok tamam.
dağılacaktık.
Şu an program devam ediyor. Bu kadar işleyiş var.
Evet.
Tamam.
Sizden ricamız e, söylediğinizi söylediniz.
Tabii biz evet biz
Tamam.
Şu an burada evet
fotoğrafımızı çekindik, biz gideceğiz.
Biz gideceğiz, sıkıntı yok.
burada bir burayı bir tamam teşekkür ediyoruz.
Emniyet biz de
Rica ederim.
Dağılabiliriz.
gerekli işlemleri
Emniyet, emniyet.
Tamam mı?
yapsın.
Evet, gerekli işlemleri
Kolay gelsin.
Arkadaşlar
teşekkür ediyoruz.
Bir olay yok.
Emniyet, emniyet de gerekli işlemi yapsın.
Bizim kulüp kulübeye falan almayın.
Tamam hocam, geç arkadaşım.
Arkadaşları zor duruma sokacak hiçbir şey olmaz.
Tamam arkadaşlar bırakalım mı artık?
Tamam geç arkadaşım.
Çok teşekkür ederiz.
Bırakalım beyler artık ya, tamam.
Emniyet, emniyet gerekli yönden işlemi yapsın.
Evet, sıkıntı yok.
Tamam.